Arkadaşlar bu badminton takımına yeni girdim. Burada badminton'ı öğreneceğim yavaş yavaş ve takımım için savaşıp takımımı üst lige çıkartmaya çalışacağım. Şu anda badminton'la hiçbir şey bilmiyorum.
Lan. <laughs> Oğlum bu ezik de mi gelmiş de badminton'a oğlum.
<laughs>
O zaman kolaylaştı işimiz.
Dur dur. Bunun proluğunu bir şekilde test edebiliriz.
Beyler.
Zengin gülüşü yap bakayım.
Ya gel Ahmet ya.
Ya bir yürü git. Adem gel yapalım biz.
Gel.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Beyler bana badminton öğretin lütfen. Oğlum biz aynı kulüpteyiz lan. Aynı takımın insanıyız.
Kes lan kafana vururum he bunu.
Defol.
Ne alaka?
Sen çok kötü oynuyorsun.
Oğlum gel oynayalım. Adem gel lan, var mısın?
Gel lan. Gel lan, ben kaç yıldır badminton oynuyorum lan, gel lan.
Varım lan.
Gel gel gel, bir dakika gel. Hadi bakalım.
Hadi.
Ne oluyor lan?
Gelin gelin şuraya.
Lan ne oluyor?
Dur lan dur.
Lan senle takım olduk. Allah kahretmesin.
Ya en çok atan kazanır lan.
O- olamaz. Olamaz. İnşallah iyi oynarım arkadaşlar. Eğer iyi oynayabilirsem Adem'le Ahmet'e kendimi kanıtlayabilirim. Abi bu, bu Allah'ın belaları nasıl her oyunu oynayabiliyor ya? Neyse durun bakalım arkadaşlar. Vallahi şu anda maç arıyor. Umarım, umarım iyi oynayabilirim ya. ikiye iki oynayacağız. Ahmet'le ben bir takımda olacağım. Karşımızda da iki kişi olacak da atmadı bizi Allah'tan. Şükürler olsun, internetim mi gitti, bir şey oldu. Ne oluyor lan? Ahmet senle mi oynuyorum ben? Allah kahretmesin.
<laughs>
Tamam bir dakika şöyle. Ee! Ah vurdum. Oh, bir şekilde vurdum. Allah Allah Allah. Aa, ah vurdum. İyi oynuyor mu? Takıma katılabilir miyim?
Hayır.
Oo, Allah. Oha oğlum iyi oynuyorum sanki.
<laughs> Sen bunu izle bunu.
İyi oynamıyor mu?
Oh! Aa!
Aa! Lan lan.
Bittin sen. Bittin.
Bir dakika, şöyle bir servis açtık arkadaşlar. Abi bu ne? Aa böyle sallıyoruz. Sallayıp vurunca ne oluyor?
Hadi.
Aa sallayıp vurunca yerden atıyor. Aa hayır. Hayır. Oğlum Ahmet seni kazanırsam gruba hak kazanır mıyım gruba girmeye?
Evet.
Harbi mi? Hı. Ne oluyor lan?
Senin var da bizim yok mu lan?
Hayır. Ah, oh son anda. Oha, iyi oynuyorum değil mi? İyi oynuyorum.
Hayır.
Oğlum ne demek?
Kolay lokmasın sen.
Hayır lan, ne demek al sen şunu be. <laughs> Aa senden daha iyi ben ezik.
Gel gel.
Bekle oğlum, Adem'e söyleyeceğim. Adem seni atacak lan bu gruptan.
Ezik ha? Ezik ha?
Adem seni atacak lan bu gruptan. <laughs>
Ne yapıyorsun sen lan? İzle lan, tamam hadi bakalım.
Adem seni atacak. Adem seni atacak.
Bu kadar dalga geçtiğimiz yeter galiba.
Adem seni atacak. Adem seni atacak. Adem seni gruptan atacak.
Ne oluyor?
Adem seni <laughs> gruptan atacak. dört bir oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hmm. Hadi bakalım.
Emirhan bu kadar.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Aa! Ne ne yap? Aa ben aldım.
Lan!
<laughs>
Hayır hayır hayır, rezil olacağım.
<laughs> Oğlum sen olacağın kadar rezil oldun zaten. Sen var ya olacağın kadar rezil oldun. Seni enayi. Seni enayi. Gel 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 gel. Hoppa. Gel gel gel. Hoppa. Hoppa hadi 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 hadi. Hadi altı bir oldu. Ahmet. Aa, ne kadar sana yakışmayan şeyler.
Bekle bekle.
Arkadaşlar bir daha vuramadı. Oğlum sen seni hangi kim aldı seni bu gruba lan? Seni yanlışlıkla falan mı aldılar acaba?
Yok ya, ısınmadım da ondandır ya.
<laughs> Allah Allah. Allah Allah, demek ondan ha. Demek ondan yani. Li bi li bi la bi la li ba la li ba la la. Hop sen bittin oğlum. Al bakayım sen şunu. <laughs>
Ah!
Huh, oğlum sekiz bir oldu. Hadi. Hadi ya. Kasper olduk ya burada.
Beyler ne oluyor orada?
Adem bekle.
İzliyorum şu an ama.
Bekle sana göstereceğim. dokuz bir oldu. dokuz bir. dokuz bir.
Nasıl ya?
E sen ciddi olamazsın.
Vallahi Adem sen beni al ya, sen boş ver. Ben bak sen bunu at, biz bunu atalım direkt. Bunu atıp direkt alalım. Beni alalım direkt yani. Hadi <laughs> ona bir.
Tamam gel gel, sen seni kabul ettim ben bu arada.
Ona bir. Bekle bekle, ben bir şey yapacağım şimdi. Bir dakika. Oo, oha şimdi sıra bende lan. Lan sen mi yaptın?
Ahmet sen nasıl bir eziksin, salaksın lan? He?
Oğlum aynı anda kullandık arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Özellik kullandı.
Konuş konuş. Konuşmayı da unutmuş.
Adem sus lan.
Konuş lan.
<laughs> Ben nasıl bunun yanında tutmuşum Allah için ya.
Konuş lan. Ya. Bekle bekle, sıra bende.
Adem sen de yenileceksin lan Emirhan'a.
He.
Yes! Kazandım. Kazandım da kazandım.
Gel bir v bir deneyelim Emirhan.
Ezik. Gel gel. Gel, senden korkan senin gibi olsun. Gel. Hadi gel.
Gel deneyelim. Ben seni alacağım.
Gir lan karşıma. Hadi bakalım. Bakalım alabilecek misin arkadaşlar?
Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
Eğer Adem'i de yenersem kendimi kanıtlayabilirim. Hadi lan. Hadi. Allah. Oo nasıl oynuyor? Hı! Dındırı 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 dın. Dındırı dındırı dındırı. Aha şu bir.
Hayır.
Şu bir. Adem ne oldu kardeş? Kardeş ne oldu? Hop pat. <laughs> Haha bu iki.
Hayır.
Oğlum siz Siz nasıl ya? Nasıl yani? Ben anlamadım. Ben mi çok iyiyim, siz mi çok eziksiniz? Ben hiçbir şey anlam veremiyorum da şu anda. Aha. Oo, zınk. Hadi bakalım. üç oldu. üç oldu. üç oldu. Ahmet izliyor musun enayi?
İzliyorum maalesef, izliyorum.
İzlemeye devam et o zaman. Çünkü EmirhanCTN burada size şov yapıyor.
Sus lan.
Oo, boom! İşte bu. <laughs>
Hala çok kötüsün Emirhan.
Oğlum.
Adem sesin çıkmıyor. Adem küçük dilini mi yuttun?
Şu an ben odaklandım odaklandım.
Aa, biraz odaklandın demek ki. Aha şöyle bunu da kurtardık. Ribira bira ribira ribara rab dino ribara ribara. Ne oluyor lan, ne yapıyor bu? Oha büyü yapıyor. Lan ne oluyor? Alagoma <laughs> sayı aldım.
Hayır. Tam durdurmuştum.
<laughs> O kadar.
Sen git o kadar büyü yap, biri gelsin soyu tak diye alsın yani. Oğlum ben de iyi oynuyorsunuz falan zannediyordum. altı sıfır. Ya çıkalım ya şuradan. Ben bir hızlıca on bir olayım da harbiden bir çıkalım ya. Of, iyice sıkıldım ya. İyice sıkıntı geldi ya.
Emirhan.
Hı.
Öyle bir şey keşfettim ki şimdi öldün oğlum, bittin sen şimdi.
Hadi bakalım.
Lan nasıl vuramadım bunu?
Bak beyler, bence gelin gücümüzü birleştirelim, üç ve üç atalım.
Hayır, hayır.
Üçümüz takım olalım.
Sus.
Kuduruyor ya, resmen kuduruyor ya.
Sen bittin ki.
Yani resmen kuduruyorsun be. Ribiro biro ribara ribara. O ne yapıyor lan? <laughs> Ne yapıyor?
Ananı avradını ya.
Yerden vuruyor arkadaşlar ruh hastası. Oğlum böyle badminton mı oynanılır lan?
Yok konuşma lan.
<laughs> Gel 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 gel. Hoppa. Şöyle şuradan vurduk. Hoppa. Şöyle vurduk. Hoppa. Şuraya attık. Hadi bakalım, yetişebilirsen al Ademcan. Arkadaşlar ne güzel oynuyoruz ya. Vallahi billahi ya. Oğlum başta artistliği yapan sizsiniz yani. Kusura bakmayın da.
Emirhan.
Sizsiniz yani artistliği yapan.
Emirhan.
Ne var lan?
Bir daha V S'ye davet ediyorum. Bu sefer yenme sözü veriyorum sana.
Tamam pekala pekala.
<laughs> Bittin sen.
Pekala, göreceğiz göreceğiz. Tamam on bir oldu. Ben on bire sıfır yendim Adem'i. <laughs> on bire sıfır yendim.
Bir taktik keşfettim ve bu taktik sayesinde bittin.
Adem sesini kes ve buradan lütfen git. Lütfen lütfen. Arkadaşlar çok iyi. Oğlum burada yeni şarjlar falan var.
Adem bütün rakip takımları yendim.
Bir dakika.
iki ve ikiye alışıyoruz em yalnız Emirhan biz. Onu söyleyeyim.
Allah Allah. Allah Allah.
Ha git kendine takım arkadaşı bul ha, adam ol.
Görürüz görürüz, bir dakika. Oo raket. Yeni raketler alabiliyoruz mu? Paramız var mı? Oo raket açalım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Oha ne geldi? Oo koma.
<laughs>
Buradan yeni bir şey açtık. Ne geldi? Duplicate geldi. Bu ne oğlum? Bana raket gelsin. Ben raket istiyorum. Hadi lan dans.
Emirhan geliyorum, yanına geliyorum.
Oho. <gasps> Mythical geldi. Lan yüzde birlik geldi.
Ne?
Lan.
Oğlum öyle bir raket geldi ki. Raketime bakın lan. Oğlum raketime bakın.
Gel lan. Raket fark eder mi lan? Nereden açtın? Aa buradan. Bekle.
Bu ne, burada görevler var. Raketler, bir dakika. O spiritler var burada arkadaşlar. Bunlar ne? Vay, burada da bir şeyler var.
Kırmızı raket geldi bana da.
Bu ne? Büyüler müyüler var. Oh no.
Oo, Emirhan gel.
O ne oğlum?
Emirhan gel gel. Gel.
Bekle bekle bir dakika bekle bir. Allah Allah, bir sabret. Seni öyle bir öldüreceğim ki sonra senin yanından emot yapacağım.
Ağlama ya, ağlama.
Ağlama yar, senle duramam. Gitme gitme burana. Gel gel.
Ya ne anlatıyorsun?
Aa bir ve bir dolu.
Tamam bekle. Boşalsın gideriz.
Bu ne? iki ve iki var. Var mısınız lan üç ve üçe?
Yok yok. Oğlum ben seni bir tokatlayayım da sonra ne yaparsak yaparız ya.
üç ve üç.
Bak gelin. Bak üçümüz mavi takıma girelim, bekleyelim.
Gel gel.
Tam bir dakika. Raket açıyorum geliyorum.
Aa gelemiyoruz. Karşıya geçmemiz lazım. Karşıya biri geçsin öyle gelebileceğiz.
Nasıl ya, dur. Dur ben çıktım.
Aa kır kırmızıya geçelim.
Yok geçemiyoruz, aynı takımda olamıyoruz ya. Püh. Bu neymiş? Burada bir şeyler var arkadaşlar.
Aynı takımda olabiliyoruz.
Ben sizi davet edeceğim, bekleyin. Davet ettim ikinize de. Katılın.
Hadi girelim bakalım.
En fazla zaten kazanırız onu.
Aha.
Oğlum ben de size bir şey zannediyordum arkadaşlar.
yedi level lazımmış lan.
Birisini Birisini on bire bir, on bire bir yendim.
yedi level olmamız lazım beyler.
Birisini on bire sıfır yendim. sıfır.
Adem sıfır mı?
Adem bir sayı bile alamadı.
Adem sen liderdin hani?
<laughs> Papucumun lideri oğlum o.
Giderim tabii ki.
<laughs>
Bekle bekle, ben seni direkt yeneceğim Emirhan, direkt.
Ya gel oğlum gel.
Hani artık ona ona sıfır mı yani?
Hadi başlayalım arkadaşlar. Ahmet'le V S'ye geçelim. Ahmet Reis hazır mısın?
Hem de ne biçim hazırım.
Hadi o zaman başlayalım. Ben her zamanki mavi yerime geçtim arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Let's go. Dındırı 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 dın.
O tamam tamam.
Ya ya.
Siz çok sakinim, çok sakinim. Gel gel.
Ya. Tövbe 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 tövbe.
Yine alacağım.
Oğlum benim raketim F ya ya.
O Oğlum nasıl oluyor bu? Bir dakika, sende lanet var.
Of oğlum yeni raket aldım lan. Bu raket belki manyak bir raket olabilir belki yani. Bunu kimse bilemez. İyi ucundan iyi yırttın. Hop fake. Hoppa şu köşeye. Ya ya ben de diyorum ki, ben de diyorum bu harbi ciddi. Bu. Ne oldu, yenme sözü diyordun. Bir şey anlatıyordun. Ne anlatıyordun sen? Bir şey anlatıyordun. Allah.
O
<laughs> Oğlum bu raketim nasıl lan benim?
Oğlum keşke bir kere ben başlatsam da yani.
Ha yani sen ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum? Oha yine bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Lan.
Ne oluyor lan?
Hu! Ya abi anca yere yere şöyle şeyler koyarsın da iyi tuttum, iyi tuttum arkadaşlar. İyi tuttum. İyi tutuyoruz. Oğlum yavaşlattın lan beni. Al lan şunu. Oo boom. Zınk. Aha. <laughs> Ya Ahmet ne olur ya. Lütfen bitirelim ya. Bitirelim mi? Harbi diyorum, bana bak, daha zorlayıcı rakipler lazım şu anda. Ya vur vur. Vur rakete vur, Allah'ın belası. Donduru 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 zınk. Oo son anda iyi kurtardım. Bunu kurtarabilecek mi? Bunu maalesef.
Ah.
altı sıfır oldu.
Ya.
Ya oğlum siz harbi musunuz da benim haberim yokmuş lan. Benim haberim yokmuş lan. Oh. <laughs>
Oğlum nasıl oluyor bu lan?
Nasıl oluyor biliyor musun? Senden çok daha iyi oynadığım için oluyor bu Ahmet. Senden... <laughs> Aa! Aa! Ne oluyor ya, yine yere vuruyor ya. Of vurma kardeşim yere ya. Beni yavaşlatmaktan başka hiçbir işe yaramıyor yere vurman. Hı, oğlum falso da verebiliyorum lan, bir dakika. Şöyle yapsam. Oğlum falso mu verdim?
Ya nasıl nasıl?
Falso mu verdim ben?
Hayır.
Bir dakika, şöyle yapıp mesela falso veriyor mu? Dındırı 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 baş koymuşum Türkiye'nin. Allah! Oğlum ne biçim vuruyorum ha. Allah hoppa. Aa! Helal lan.
Ha ha ha.
<laughs> Hala gülüyor. İlk sayısını aldı, gülüyor çocuk. Ya işte. Ha, başlat bakalım, nasıl başlatacaksın? Sen de dur hayır. Gitme gitme ben vuramaz ya. Aha of, izle izle. İzle, sıra bende oğlum. Yere bir vuruyorum. Seni bir yavaşlatıyorum. Hadi bakalım şimdi oyunu oynayabiliyorsun.
Ve kazandım basit bir şekilde.
Çok sinirlendim şu anda.
Ya abi basitsin, basit basitsin, ne yapalım? Bak beyler gelin biz güçlerimizi birleştirelim. Ben bu takımın kaptanı olayım. Gelin üçümüz.
Hayır ben kaptanıyım lan.
Hayır ben kaptanıyım.
Oğlum kaptan dediğim böyle mi oynar?
Hayır.
on bire sıfır yendim seni Adem. Adem ne olur bunu kendine de bana da yapma.
Çok konuşuyor.
Beyler gelin lütfen.
Ben
Ben partiye davet attım sizi.
Ben kabul ediyorum.
Gelin. Bak.
Ya bu ezik nasıl oluyor?
kabul.
Bükemediğin eli öpeceksin. Harbi diyorum. O yüzden kaptan ben olayım. Boş ver. Şimdi beyler açıyorum. Aa yedi level olmamız lazım. Hadi yedi level olalım. Nasıl oluyoruz?
Özel çıkmamız lazım.
iki ve iki oynayabiliyoruz. Kimle oynasam?
V S atalım, kim kazanırsa onunla oyna.
Hmm. Hayır, en kötüsü Adem de Ahmet'le oynayabilirim. Ama Ahmet sen çok oynadın ve bir levelsin. Seninle yüksek ihtimalle oynayamam. Ahmet üzgünüm.
Tamam.
Sen bizi izle, tamam mı? Bize taktik vermen lazım.
Ha.
He.
He.
Hadi bakalım arkadaşlar, maça giriyoruz. Dur bir, bir dakika. Allah buldu lan maçı.
Ne ara oğlum? Aha merhaba.
Ahmet izle bizi.
Emirhan sağda ol.
İzliyorum.
Sağ, sol, sol.
Hadi beyler, güveniyorum size.
Ben sağlayayım sağlayayım ben sola sola git.
Sol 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 benlik, sol benlik, sol benlik. Dur dur dur. Allahümme salli ala.
Oğlum.
Tamam tamam, orası senin yerin. Allah tuttum, sıkıntı yok. Dunduru dunduru dunduru. Oo nasıl oynuyorlar? Biz daha iyiyiz, biz daha iyiyiz.
Biraz geri gideceğim.
Sen de. Ne yapıyorsun lan? Allah ne oluyor? Dondurdum.
Hayır.
Vur vur vur, dondurdum dondurdum.
Bu.
Sıkıntı yok. Onlar donduruyorsa biz hayli hayli. Bana pas çıkar bak, ben bitireyim. Pas çıkar. Allah iyi oynadın. Bravo.
Yes.
Ne oldu oğlum?
İşte bu, işte bu.
Ne oldu lan? Ne oldu? Başlatıyorum. Sağa geç.
Hadi beyler, yaparsınız beyler.
Zın. Ben de. Hı. Bak ben sana pas çıkartacağım, tamam mı? Bekle, pas çıkartacağım. Sen bana çıkart. Lan nereye çıkardın? Oha.
Pek çıkarmaya gerek kalmadı gibi ama. <laughs>
<laughs> Bla bla blue blue.
Bak görüyor musun? iki, iki, ikiye alışığım ben. Görüyor musun?
Oo, Adem al şunu. Dur dur dur.
Gerek kalmadı.
Dur sana pas çıkartacağım. Ne yapıyorsun lan? Dur dur neyse.
Direkt şöyle paslayalım bence.
Bak bana bir pas çıkarsan var ya, bak şöyle sana çıkardığım gibi. Mükemmel bitiririm ben. Vur. Hı. Çok iyi yerden oynadım.
Hadi.
Adem al şunu.
Oh, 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 oh.
Vur patlat. Patlat gitsin. Beyler yalnız üçe üç oynasak var ya, efsane oynarız.
Oh.
Bravo. Bravo. Çok iyi ve işte bu.
Yes, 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 yes.
İşte bu.
Helal, helal.
Var ya çok iyi.
Beyler.
Ahmet iyi miyiz?
Gelişiyorum. Ben de gelişiyorum. beş tane gol attım az önce.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
beş tane. Gol ne ya?
Hua pardon Adem. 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 Allah!
Hayır.
Aa, ya deş attım.
Ah be.
Bak bana pas at, tamam mı?
Yapacak bir şey yok.
Bak bitiririm. Bunları harbi bitiririm. Havadan çıkart ya bana. Oğlum bana havadan çıkart. Ben de. Sen de. Oha.
Emirhan.
Al çıkardım sana, çıkardım sana.
Bir tane iki ve iki takımdayım şu anda, yedi tane attım.
Helal. Helal.
Çok iyisin Ahmet.
Hadi, hadi.
Sen de geliş. Adem al şunu. Çıkar onlara. Vur onlara. Vur. Smacı bas. Bas smacı. Oğlum ne yaptın lan? Havadan değil. Allah dondurdu enayi. Bunlar anlaşamıyor ha. Bir dakika.
Helal.
Toparladım. Toparladım. Çok iyiyiz.
O salaklar.
Aha aptallar kendi yerine oynadılar.
<laughs> Ha gitmedi, gitmedi, gitmedi.
<laughs> Çok iyi.
Tamam ben atıyorum.
Servisi yap bakalım. Çok iyi. Çok güzel servis. Tam adamların ayağına doğru. Allah. Ben de. Ben de. Ben de. Oğlum çok havaya attım ya. Sen de. Oha. Zınk. Bak çok iyi pas çıkardım bu arada. Çok iyiyiz. Ben de. Ben de. Şu köşeyi boş buldum. İşte bu.
Helalsin helalsin helalsin. Tamam.
Ya arkadaşlar çok iyiyiz.
Tamam tamam çok iyi.
Çok iyiyiz. Bana bak, servisle çıkartabilirsen mahvederim onları.
Beyler dokuz tane attım.
Bizde mi top?
Onu aldın, bir şey diyeyim mi? Ona çaktın.
Top bizde değil. Oha sen de dondurdum. Ne olur ne olmaz.
At.
Oy oğlum o kadar iğrenç attın ki Adem.
Hayır.
O kadar iğrenç attın ki. O nasıl bir şey? Lan telefon çalıyor. Hayır hayır. Bir dakika bir dakika.
Çalmasın çal, kapa kapa kapa. Kim çalıyorsa kapa.
Vur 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 vur. Bir daha vur. Bir dakika çekilin lan şuraya. Hayır hayır lan. Telefon çaldı ya ondan ondan yani.
Hayır.
Hep ondan.
Kafa karıştı, kafa karıştı. Olur öyle şeyler.
Hadi. Sıkıntı yok. Olduk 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 olduk. Bak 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 direkt direkt.
<laughs>
<laughs> Enayiler. Enayiler.
Beyler on bir tane gol atarak maçı bitirdim.
Ahmet sen ne diyorsun lan?
Tek başıma on bir gol attım diyorum iki ve iki takıma karşı.
Çok iyi. Senay. Oh bravo Adem.
Oh, oh.
Adem bitir. Bitir Adem.
Bam.
Bitir. Sen de.
Ve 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 Hayır, al işte.
Ve zınk. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Aa salaklar.
Çok iyi. Çok iyi.
<laughs>
Arkadaşlar bir sayı daha aldılar. Adem ne yapıyorsun lan? Oo Magic. Magic. Ne yaptın? Hı! Ne oluyor lan? Ne verdin sen bize? Oha bu adam ne yapıyor? Oo bu da bayrak koydu.
Herkes bir şey yapıyor.
Oğlum ne oluyor lan? Neler oluyor? Manyak gibi vuruyorlar ama sayı bizim oğlum. Sayı bizim.
Tabii ki tabii ki oğlum, biz biz dünyanın en iyisiyiz.
Eyvallah. Harbi ya ya bu ne ya? Ahmet sende ne durumlar?
Ben vallahi takımımı taşıyorum şu anda. Hem de sizi izliyorum. Gayet güzel oynuyorsunuz, helal olsun.
Çok iyi bu arada. Şimdi birazdan arkadaşlar üçe üç oynayacağız. Çok manyak olacak. Var ya üçümüz takımlaşarak harika bir şekilde oynayacağız.
Oha!
Adem sen de o çok iyi. <laughs> Çok enayiler.
Oh, yes yes yes.
Oğlum bunlar harbi enayiler.
Yes. Yok edeyim ben. Tek atayım mı? Bam.
O ne oğlum, o nasıl bir tek atmak?
Hazır mısın Emre?
Zınk! Bak tek böyle atılır. Bak.
Hay.
Oğlum kendi yerine kendi yerine sığacadı.
<laughs> Kolaydı kolaydı.
Ve bitti.
Yes. Gördün mü bak, iki kişiliğe alıştım demiştim ben sana.
İşte bu. Vallahi arkadaşlar çok iyi oynadık. Şimdi üç versus üç atacağız. Evet arkadaşlar, yokluğumda Ahmet yedi level olmuş bir levelden. Helal olsun. Artık hazırsın üstad evlat.
Gel gel. Emirhan seni bile yeneceğim.
<laughs> Ya oğlum geçen de öyle dedin. <laughs> Neyse ben, ben bir şey demek istemiyorum.
Tamam gel ya.
Şimdi üç ve üç oynayacağız arkadaşlar. üç versus üç. Bakalım neler olacak, hep beraber görelim. Vallahi bastım. Aha bir de buraya basıyormuşuz. Abi heyecanlandım.
Emirhan şimdi sen ortada oluyorsun. Ben sağda, Adem solda.
Beyler tamam. Pekala pekala. Bizde bu iş.
Liderim de bir de.
Bizde bu iş. Liderim mi? Ben niye sana liderim diyorum oğlum?
Şaka şaka şaka.
Bak lider diyemeyelim beyler.
Neyse göreceksin.
Ben kaptanım. Başkan gibi düşünün.
Hayır. Hepimiz kaptanız.
Büyücü adasının başkanı.
Hepimiz kaptanız.
Yok ben kaptanım.
Hayır. Üçümüz de aynıyız.
Yok ben sizden daha iyi oynuyorum.
Hayır. Üçümüz de aynıyız.
Ama Ahmetciğim bir kerecik güler misin? Bir kerecik.
Tabii tabii. <laughs>
Kurban oldum. Ne kadar güzel gülüyor. Beyler bulmadı. Bir daha, bir daha. Evet arkadaşlar, maçımıza geldik. Yalnız oha birisi gelmedi diyecektim beyler. Onlar da girmiş. Beyler hazır mıyız?
Hadi ortaya geç Emirhan.
Emirhan ortadasın, ben solda, Adem sağda.
Bakın dağılıyoruz.
Hadi bakalım.
Döndüre döndüre döndüre. Allah ne oluyor?
Bak Emirhan sen de.
Kör oldum. Lan kör etti beni.
Ben de. Emirhan ortada
Tamam çok iyi.
Ben değilim kör.
dur salak.
Oha beyler gol attık.
Yes güzel.
Ha.
Ahmet sen dokunmadın ki topa ya, mal mısın? Vur.
Ahmet fırlat.
Gol atmadık mı o zaman?
Bravo. Bravo. Ben de.
Ben de.
Ben de.
Oğlum niye hep- oğlum düzgün. Bak Ahmet eğer ki gidersek var ya her tüm suç senindir.
Ahmet, Ahmet ben ortadayım. Bak harbiden bak, kendi yerinde durur musun?
Tamam canım.
Şapla vururum. Bana bak, çıkartsana bir.
Ya da ben arkadayım. Ben
Beyler bak harbi
Tamam çıkardım.
arkada kalacağım, siz ikiniz önde kalın.
paslaşalım.
Arkada kalacağım, siz ikiniz önde kalın.
Ba bunlar
Tamam mı?
Bunlar
O mallar ya.
oynayamıyor ya.
mal he. Bunlar mal he.
Bunlar ne yapıyor?
Hadi hadi.
<laughs>
Ben arkadayım. Emirhan sağa geç.
Tamam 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 tamam. Geç geç geç. Bana çıkart.
Beyler servisimizi kullanıyorum.
Ade Ahmet Ahmet ya. Helal olsun,
<laughs>
Ya.
helal olsun. Koçum benim be.
Helal olsun zararım ne?
Çıkacaklar şimdi.
Beyler Adem çıkardım sana, sen de Ahmet'e çıkardın. Oğlum biraz fazla mı çıkardım? Lan beyler kör etkisi. <laughs> Lan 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 oğlum siz mal mısınız?
Lan.
Ya!
Ya siz salak mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Emirhan yanlış sen attın ama yanlış neyse.
Ben bir daha size pas mas çıkartmayacağım ulan. Allah ya!
Ahmet yapacağın şey.
Ahmet senin yapacağın
Aa!
Oğlum bir anda geldi.
işe tüküreyim. Önüne geldi, önüne. Önüne geldi. Başlarım lan böyle işe.
Çok hızlı geldi ondan da.
Allah Allah.
Sağa gidecek.
Hadi bravo. Zararın ne, dert mi?
Hadi beyler.
Defa mıyım? Lan oha, ilk defa birisi çıkardı lan bunu. Hadi bunu çıkart. Lan beyler iyi oynuyorlar. Oo iyi
Hoppa!
Tamam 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 tamam.
iyi iyi.
Ahmet Baba
Oğlum
Sorun yok.
Pro.
yalnız harbiden iyi çıkartıyorlar ha valla. Bana Adem, Adem bana. Adem bak işi bitir. Ne yapıyorsun lan? Allah ne oluyor, kör oldum.
Aa ben de kör oldum.
Oğlum bu hepimizi kör ediyor.
<laughs>
Bunun nasıl bir özel gücü var lan?
Beyler altı altı yeniyorlar bizi. altı attılar.
Ya oğlum çok kolaylar ya. Lan ne yapıyorsun?
Aa!
Ne yapıyorsun? Ne, nereye uçtun?
E basılmıyormuş orada.
Meğer altı olan biz miyiz onlar mı?
E E basılmıyormuş. Biziz.
Oğlum altı olan biz miyiz ya?
Biziz oğlum, biz yeniyoruz zaten. Herkes kendi yerinde bir durabilir mi şöyle? Hoppa pat. Dur dondurdum ha. Allah.
Beyler, beyler popom
<laughs> Beyler pardon.
Ne yapıyorsun
kaşınıyor bir dakika.
Beyler pardon.
oğlum?
Pardon beyler pardon. Oğlum vallahi yeniliriz ha. Bak kendinize gelin lan. Kaptanınız olarak konuşuyorum. Herkes yerinde dursun. Kimse yerini bozmasın. Körlüğe karşı mücadele. Çok iyi.
Tamam güzel.
Ben tek başıma bu arada hepsini yenerim ha. Beyler bir çekilin. Ben vallahi yenerim bu arada.
Ya tamam tamam.
Emirhan saat sekize dört geçe.
Ben tek bak.
<laughs>
Atam Dolmabahçe'de.
Bak tek oynuyorum oğlum. Vallahi tek oynarım ya.
Tövbe yarabbim ben ne diyorum ya.
Ne diyorsun Ahmet ya?
Ahmet sende bu.
Bak sik.
Ahmet sende. Yo yo karşıda karşıda enayi.
Sol bismillah.
Vallahi ben.
Bir dakika. Ahmet al. Beyler alın. Bak E ile pas atabiliyorsunuz.
Ben de ben de ben de ben de.
E ile pas atabiliyorsunuz bu arada. E tuşu, tamam mı? E tuşu yumuşak bırakıyor havaya bakıp.
Hayır.
Çok iyi pastı bu arada. Bak havaya bakıp E'ye basın beyler. Bak vur şimdi. Biri bitirsin.
Bak.
Yalnız çok iyi oynuyoruz. Bak böyle paslaşalım valla. Herkes yerini korusun. Çok iyi.
Adem, Adem, pas.
Adem çok iyisin. Vallahi çok iyi bu arada. Bak ben bu pas işini sevdim de yeter, bu kadar da paslaşmayalım.
Oo.
Helal.
Çok iyiyiz be.
dokuz dört eziyoruz.
Beyler alın şu. Allah dur, E'ye basılmıyormuş burada servisteyken.
Çıkmışlar lan.
<laughs> Lan lan.
O tuttum.
Oo. <laughs> Beyler vallahi çıktılar arkadaşlar.
Emirhan sen bu adamla bir ve bir at ya.
Har beyler bir çekilin ya. Bir çekilin, kaptanınız olarak ben bir yeneyim şunu. Bir dakika.
Ben bundan sonra kaptanım değilsin.
Zıng.
Bu arada en çok puanı ben almışım.
Hayır lan.
Ve buradan da sayıyı aldık. Arkadaşlar vallahi kazandığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Hepsini biz kazandık. Dıdıt dıdıt. Arkadaşlar o zaman sağınızda çıkan videoları tıklayıp onları izlemeye gidebilirsiniz. Altımda da kanal var. Kanala tıklayıp abone olabilirsiniz. Yarın akşam altıda tekrar görüşürüz. Sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve Cerenimo.